Merhaba, bugün Korku Evi'nin ikinci bölümüne, yani ikinci part bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kameraman arkadaşım Berat.
Şöyle herkese merhaba arkadaşlar.
Korku evi böyle yirmi beş yıllık ev falan.
Bismillahirrahmanirrahim. on beş senedir terk edilen bir ev arkadaşlar. Şöyle.
Yerleri göstersene.
Aman Allah'ım, burası nasıl bir yer? Allah.
Bir ara bunun birinci bölümünü atmıştım. İkinci bölümünü de atacağım.
Allah'ım. Burası lavabo falan arkadaşlar. Burası mutfakmış. Çok büyük bir ev arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Ali gel, Mehmet Ali. Mehmet Ali gel. Saklan saklan saklan, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Mehmet sessiz ol. Mehmet sessiz ol. Mehmet sessiz ol. Çok korkuyorum Mehmet. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Anam burası çıktı. Hey, aç kapıyı.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Oh.
Çok güzeldi. Ama nasıl ses çıktı lan?
Allah.
Bum, küt diye ses.
Of. Gel, benim o sesi öğrenmem lazım. O ses neyin sesi? Çabuk gelmemi.
Ya bu içeriden bakar.
Oradan ama oradan tadı çıkmaz. O heyecanı
Oğlum kapıyı artık kapattım lan ben.
açarız inşallah arkadaşlar. Kapı kilitli.
E, camdan atlayak, camdan atlayak.
Biz zorlayarak açmaya çalışıyoruz.
Bekle ben kamerayı tutayım.
İnşallah açılır.
Ben kamerayı tutayım.
İçten açılıyor arkadaşlar. Bir dakika. İnşallah açılır Allah'ım.
Arkadaş şu an açmayı açmaya çalışıyor. Açılmıyor değil mi? İçeriden açılıyor anca.
Açıldı.
Aa, açıldı.
Oh be.
Açıldı. Açıldı bizim yadigar.
Elimi sert bir şey vurdu mu? Açık kalsın da.
Evet. O ses nereden geldi? Yine geldik. Bakın. Burası bok götürüyor. Ananı, burada bir yer daha varmış.
Hı?
Ay burası da tuvalet amına.
Pis değil mi?
Hı, yok.
Valla helal olsun lan. Pakistanlı, Afganistanlı adamlar.
Bak şuradan bahçeye çıkıyor. Şuradan bahçe var. Gel gidelim devam edelim. Bak burası mutfak. Mutfağın anasını sikmişler.
Küfür yapma Mate.
Bak merdiven var mesela.
Bizi şikayet ederler. O küfür olan yerleri arkadaşlar.
Bak burada da aynı yer var. Bak burasını çıkartmışlar. Aynı böyle gizleme yeri oluyor ya, para mara saklıyorlar.
Oha. Arkadaşlar içeride neler var? Şu an burada, burada bir yangın çıkarsa.
Pamuk şeker anasını satayım. O nasıl çıkıyor? Ben... Ananı avradını.
Allah!
Ne yapıyorsunuz? Yapmıyoruz abla. Çok korktum lan.
Buraya nasıl girdiniz? Abla kapı açık.
Kapı açık.
Şurada kapı var.
Kapı kapı niye?
Ben de geleceğim de o yüzden.
Sen, sen niye o kadar korkuttun oğlum?
Oğlum korktum. Abla oradan al. Gel abla.
Gelebilirsin abi.
Abla ön tarafa gel, açılır.
Ha, kapı açık zaten.
Hı? Oğlum ben çok korktum.
Atla Serhat gel.
Oğlum ben çok korktum.
Oğlum sen nasıl bağırdın değil mi?
Ben böyle aa.
Oğlum ben nasıl korktum?
Oğlum nasıl korktum? Nasıl lan? Lan Serhat ben böyle Allah. Evet arkadaşlar.
Video çekiyor.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Herkese
Ee, hepinize bay bay. Bir ekip daha geldi.
arkadaşlar ben bu korkuyu bir daha unutamam. Görüşürüz.
Ve like atıp abone olun.